Biz Adana Seyhan Gölbaşı Mahallesi'nde kendi mülkiyetimizde, kendi yerimizde kurduğumuz çiftliğimizde süt hayvancılığı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi çiftliğimizde aşağı yukarı bir seksen tane kadar sağılır süt hayvanımız var. İşte gebede, boğaltı ortalama yüz kırk civarında hayvanımız mevcut bulunmaktadır. Süt hayvancılıkta çok bir karlılık yok eskiye göre. Tabii şu an bizim en büyük e, maliyetlerimiz biliyorsunuz yem girdileri. Yem girdileri genelde Türkiye'de ham maddenin yurt dışından geldiğinden dolayı dolara bağlı. Doların en ufak bir hareketlenmesinde e, yem fiyatlarımız artıyor. Tabii biz bir şey yapamıyoruz. Yani onun için süt aşağıda kalıyor. Ama kendi bünyemizden bir şeyler katıp çiftliğimizi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Hep nedir? Daha iyi olacak, daha iyisi olacak diye gayret içerisindeyiz. Onun için bir mücadeledir. Devam ediyoruz. İşimizi seviyoruz, hayvanları seviyoruz. E, ülkemize de bir şeyler yapmak için gayret ediyoruz. Ama tabii ki ülkemizin en büyük açığı et ve süt. Bunu genelde dikkat ederseniz besi eti genelde yurt dışlarından gelir. Niye? Süt hayvancılığı bizim bölgelerde çok olmadığından. Çünkü süt hayvancılığı demek hayvancılığın ana üretim merkezidir. Anaç olmazsa yavru olmaz. Yavru olmazsa et olmaz. Atıyorum yüz tane benim bu çiftlikte dişi ineğim var. Bunlar doğum yaptığı zaman elli tane erkek elli tane dişi olsa yüzde elli yüzde elli, elli tanesi ne olacak? Kesime gidecek. Biz de ne yapacağız? Kestirdikçe para kazanacağız. Para kazandıkça yatırımımızı daha çok arttıracağız. Onun için süt hayvancılığına besi hayvancılığından daha çok önem verilmesi lazım. Daha çok desteklenmesi lazım ki çünkü biz üreticiyiz. Besi nedir? İşte ithal gelir, altı ayda kesime geliyor, yedi ayda kesiyor, ahır boşalıyor. Ama bizde ne oluyor? Her dokuz ayda bir, on ayda bir işte hayvanın kuru dönemi saymazsan dokuz ayda bir yavru elde ediyoruz. Yani bir hayvan iki hayvan oluyor. Bir sene sonra veyahut da yirmi dört ay sonra iki hayvan, üç hayvan oluyor. Çünkü Maliyetler yüksek, ağır. Sütte oynama yapmıyoruz. Neyse hayvan bize ne veriyorsa biz aynısını mandıralara, yani üreten, tüketim yapan fabrikalara satıyoruz. Bu çiftlikler ayakta kalması çok zor. Biz nedir? İşte Çukurova'da, Seyhan'da, Ova'da bu işi yapıyoruz. Kendi arazimizde yem, bazı yemlerimizi kendimiz üreterek ayakta kalmaya çalışıyoruz. Ama İç Anadolu'da, Kıraçlar'da her şeyi adam parayla alıyor. İster istemez çoğu süt çiftlikleri şu an ben inanıyorum ki zarar içerisinde. Adam yatırım yapmış, kapatamıyor, bir seferde bitiremiyor. Mecbur yetebildiği kadar, gidebildiği kadar gitmek gayreti içerisinde. Onun için süt hayvancılığı farklı bir şey. Yani zevk almazsan zaten süt hayvancılığı yapamazsın. Şimdi çiftliklerde bazı kişiler, işte bizim kendi bünyemizde veteriner hekimimiz var. Bazıları veteriner hekimi külfet olarak görür. Yani maaşı nasıl öderiz, nasıl yaparız diye o veterinere verdiği parayı çok görür. Halbuki öyle değil. Yani ben bir anlamda tüccarım, yem bayiliği falan var benim üzerimde de. Şimdi biz tüccar gözüyle bakarız. Veterinere para verilen para aslında para değil. Niye derseniz, şimdi bizde genelde aşılama sistemiyle biz hayvanlarımızı gebe bırakıyoruz. İkincisi, bunun takibini yapan zaten veteriner. Senin çoban bu işten anlamaz. Çoban bir kızgınlığı atlatırsa sen yirmi bir gün hayvanı boşuna besleyeceksin. Bu da nedir? Maliyettir. Bu maliyetleri aşağıya çekebilmek için güzel, profesyonel bir veteriner yanında çalıştırman gerekir. Çünkü adam sana bağlı olması lazım o kişinin.